Fakat Kazakistan'ı konuşmamız lazım. Şimdi Kazakistan için Amerika diyor ki evinize Ruslar girdiyse onları evden çıkarmak zordur. Peki Rusya ne diyor Kaz- şeye? A B D diyor Amerika evinize girdiğinde hayatta kalmak, soyulmamak ve tecavüze uğramamak zordur. Yani iki emperyal kuvvet aynı yalanı söylüyor. Çünkü aynı odağın hizmetkarları. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev Almatı'da sokağa çıkan yirmi bin kişiyi terörist ilan etti. Şimdi orada dikkat ederseniz hiç kimse bir şey söylemiyor şu anda. Herkes olaylar dindikten sonra hiç kimse e, inisiyatif kullanmıyor. Topa girmiyor. Risk almıyor. Ama çok biliyorlar. Olay bittikten sonra yorumu herkes yapar. Şimdi biz yapacağız. İlk sokağa çıkanlar halktı. Zamlardan dolayı çıktı. Fakat işin içine IŞİD'çi, IŞİD